Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kurmaylarına verdiği talimatta, tüm birimler ile sahaya inin, ikili ilişkileri ve yüz yüze temasları artırın, ev ziyaretlerini sıkılaştırın ifadelerini kullandı. Başkan Erdoğan, bu seçimde farklı bir kampanya yürütüleceğine dikkat çekerek parti teşkilatından, seçmenin gönlüne girecek çalışmalar yapmalarını istedi. AK Parti'de geçtiğimiz hafta Teşkilat İşleri Başkanı Erkan Kandemir başkanlığında il başkanları ile video konferans yöntemiyle bir toplantı gerçekleştirildi. Toplantıda Kandemir, 81 il teşkilatına Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatlarını iletti. 11 ilimizi etkileyen deprem felaketinin ardından gürültülü seçim atmosferinin olmayacağına dikkat çeken Erdoğan şu talimatları verdi. Gönüllere girme noktasına ağırlık verin. İkili ilişkileri ve yüz yüze temasları artırın. Ev ziyaretlerini sıkılaştırın. Bölgenize göç eden depremzedeleri ihmal etmeyin, sık sık evlerinde ziyaret edin, taleplerini karşılayın. Seçim çalışmalarını sosyal medya üzerinden de anlatın. Dijital medyaya ağırlık verin. Ramazan programlarınızı planlayın. Her seçim AK Parti için önemli bir seçim. Milletin AK Parti'ye duyduğu güven ve destek ile hepsinden başarı ile çıktık. Bu seçimde de yine aynı destek ve güvenle zafere ulaşacağımızdan eminiz. Bunların hepsi çalışma ile olacak. Teşkilatların tüm birimleri sahaya insin. Gerekli gayret ve çabayı göstersin. 2 aylık seçim süresi iyi değerlendirilsin.